Bahşiş için e, araçların önünü kesip trafiği tehlikeye atanları defalarca ekrana getirdik. Bu kez benzer bir olay Erzurum'da yaşandı. Üstelik son yaşanan bu olay az kalsın faciayla sonuçlanıyordu. on bir yaşındaki çocuk ölümden döndü.
Arabanın altından su içiyordum, su susadım diye. Birden kalktım, baktım ip yüzümde.
Ne olduğunu anlayamadı. Bahşiş terörü az daha canından edecekti.
Babam arabayı sağa çekti ve yüzüme, yüzümde yanıklar falan oluşmuş.
Derya Bedir Kuytan çifti Erzurum'da yaşıyor. Geçtiğimiz günlerde on bir yaşındaki oğulları Samet için sünnet düğünü düzenlediler. Düğün konvoyu şehir turu atarken bir grup çocuk bahşiş için aracı durdurmak istedi. Aracın geçişi sırasında yola çektikleri ipi kaldırdılar.
Konvoy esnasında bir anda biz o çocukları gördük, hani ipi bırakırlar dedik. Tam biz geçtiğimiz esnada ipi kaldırdılar. Hani ben o an arabada hani çocuğumun yukarıda olduğunu hani o an eğlence anında hiç farkında değiliz. Arkamı döndüğümde çocuğumun ben çırpındığını gördüm.
Baba Bedir Kuytan aracı yol kenarına çekti.
Anne yüzüm yandı, anne yüzüm yandı. Hani ben de acaba benzin mi döktüler? Yani hiç ben ip aklıma gelmiyor. Panik halinde indiğimde zaten çocuğum yüzü mahvolmuştu.
Aile büyük şok yaşadı. Çocuk hastaneye kaldırıldı. Tedavinin ardından taburcu edildi. Ölümden dönen on bir yaşındaki Samet hala o korku dolu anın etkisinde.
Aynaya bakınca da kendimi başka birisi hissediyorum.
Aile aynı olayın tekrarlanmaması için önlem alınmasını istiyor.
Oranın e, bir an önce emniyet tarafından ele alınmasını rica ediyoruz yani. Bizim canımız yandı, bizim çocuğumuz böyle oldu. İnanın sabaha kadar yatmadık başında. Ne kendi yattı, biz yatmadık. E, güzel günümüz ağzımızdan burnumuzdan geldi.